İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, milletvekili seçilen ancak cezaevinden tahliye edilmeyen Can Atalay için Samandağ Halk Buluşması'na katıldı. Burada yaptığı konuşmada Türkiye İşçi Partisi vekillerinin dönüşümlü olarak Hatay'a geleceğini söyledi. Hiçbir koşulda Hatay halkını vekilsiz bırakmayız dedi.
Olmaz denilen, yapılamaz denilen bir şeyi gerçekleştirdik. Cezaevindeki bir arkadaşımızı aday gösterdik.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, tutuklu Hatay Milletvekili Can Atalay için Samandağ Halk Buluşması'nda konuştu. Hatay'a Hataylı olmayan bir vekil göstermelerine ilişkin eleştirilere yanıt verdi.
Hatay'ın özgürlüklerini bilmeyen bir hareket değiliz biz. Dolayısıyla Hatay'a, tırnak içinde söylüyorum, dışarıdan bir aday getirilmesi hiç akla yatkın bir şey olarak da görülmemiştir. Ama işte biz içeride dışarıda bizden ondan ayrımının ortadan kalktığı bir mücadele yoldaşlığının içinden geliyoruz.
Can Atalay'ın esir tutulduğunu söyleyen Erkan Baş, Hatay'ı vekilsiz bırakmayacağız dedi.
Tam bir aydır açık konuşuyorum. Hiçbir hukuki temeli olmayan bir biçimde esir tutuluyor arkadaşlar. Yani can çıkana kadar herhangi bir boşluk ortaya çıkmasın diye arkadaşlarımız o görevi üstlenecekler. Yani biz hiçbir koşulda şunu söyleyeyim. Hatay halkını vekilsiz bırakmayız.
TİP lideri seçim değerlendirmesi de yaptı. Yenilgiden ders çıkaracağız dedi.
Bu saray rejimi, bu sülale devri hala devam ediyor. En azından onu yenemedik. Önümüzdeki döneme bakarken biz kuşkusuz yenilgilerimizden ders çıkartacağız. Neden yapamadık sorusuna yanıt bulmaya çalışacağız. Ama unutmamamız gereken...